Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Zara motif nasıl yapılır ve motif nasıl birleştirilir onu göstereceğim. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 sıradan oluşuyor motifimiz. Bu motif büyümez mi? Tabii ki büyür. Nasıl büyütürüz onu da zaten sıra sayısını vereceğim sizlere. Hanım direndi tekniğiyle de istediğiniz kadar sıra sayısına ulaşabilirsiniz. Benim bu yaptığım motif 42 bedene tekabül ediyor. Yani motifleri yapıp bu şekilde biriktirdiğimde, birleştirdiğimde 42 beden bir hırkaya tekabül ediyor arkadaşlar. Ama siz tabii dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şimdi artık motifimize nasıl başlayacağız, nasıl yapacağız onu görelim. Hazırsanız ve aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız eğer başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, motifimizin yapımına sihirli halkayla başlayacağız. İpimi parmağıma doluyorum. İpim önde, bakın bu şekilde alıyorum. Bu şekilde bir döndürüyorum. Sihirli halkamı oluşturuyorum. Tığımı buradan takıyorum. İlmeğimi alıyorum ve bir kere kilitliyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve parmağımı artık buradan çıkartıyorum. İlk yükseldiğim trabzanımla birlikte sihirli halkamın içerisine 20 adet ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. 20 tane ikili trabzanımı yaptım. Artık sihirli halkamı bu şekilde çekerek ipimi kapatabilirim. Burada bakın biraz delikli olmuş. Fark etmiyor. Zincir çekerek yapmışlar bunu annemler. Zincir çekerek de olur tabii ama ben arasının böyle bu şekilde boşluk olmasının ortasından hoşlanmıyorum pek. O yüzden de genelde sihirli halkamı bu şekilde sıkı sıkı kapatıyorum. İlk yükseldiğim zincirimin tepesine batıyorum. Hatta şu ipi de, ortadaki ipimi de bu şekilde buna doluyorum böyle. İlmeğimi çıkartıyorum ve kaydırmayla bu şekilde bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Motifimin İlk kısmını bu şekilde oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Evet, motifimizin ikinci sırasına geçiyoruz arkadaşlar. Bakın böyle her bir trabzanımızın tepesine ikişer tane ikili trabzan yaparak yolumuza devam edeceğiz. Bu arada ben koton ipler kullanıyorum. Alize Cotton Gold ipler kullanıyorum. Onunla birlikte de çok kullanmaktan silindi. 3 milimetrelik tığ kullanıyorum arkadaşlar. Geliyorum. Burada herhangi bir trabzan, biraz yakınlaştıralım. Şöyle. Herhangi bir trabzan tepesine batıyorum. Bakın, trabzan tepesine batıyorum. İpimi alıyorum. Bir kere kilitliyorum. Bu ipi de bu şekilde bir döndürüyorum önce. Herhangi bir bozulma, sökülme olmasın diye 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Bu ipi de böyle buradan bu şekilde doluyorum içinden yürütmek adına. Aynı noktanın içerisine geliyorum. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Tığıma doluyorum. Yan trabzan tepesindeyim. 1 ve aynı noktanın içerisine 2. Gördüğüm her trabzan tepesine ikişer tane ikili trabzan yaparak 20 olan sayımı 40'a çıkaracağım arkadaşlar. Yan trabzan tepesindeyim. 1, tığıma doluyorum. Aynı yuvanın içerisine batıyorum. 2, doluyorum. 1, yine aynı yuvanın içerisine 2. Gördüğüm her bir trabzan tepesine 2 tane ikili trabzan yaparak aşağıdaki 20 tane olan sayımı 40'a tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna doğru yaklaştım. Tığıma doluyorum. Bir tane daha trabzan tepem var. Geliyorum. İplerimi de arkadan şöyle yürütüyorum. 1, aynı yuvanın içerisinde bir tane daha ikili trabzan yaparak ikinci sırayı tamamlamış oldum. İlk yükseldiğim trabzanın tepesine batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Bir ilmek alıyorum ve kaydırmayla bu şekilde bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. İkinci sıramı da bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü sıra bizim delikleri oluşturduğumuz, yani şu kafesleri oluşturduğumuz kısım. Hemen geliyorum. Şimdi artık bu ikişer tane battığımız trabzanların aralarına çalışacağız arkadaşlar. İkişerli ikişerli batmıştık. Herhangi birinden batıyorum. Yeni ipimi, rengimi bu şekilde alıyorum. Bir kere kilitliyorum. İpimi böyle doluyorum.
1, 2 ve 3 ve 4 tane zincir çekiyorum. İlk başlangıç zincirim 4 tane. Tığıma doluyorum. Hemen bakın ikişerli gruplar zaten kendini gösteriyor. Hemen bu araya batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir, tığıma doladım. Hemen 2 atlıyorum. Buradaki araya batıyorum. İkili trabzan. 2 zincir, tığıma doladım. 2 atlıyorum. İkili trabzan. 2 zincir, tığıma doluyorum. Zaten atlayacağımız yerler ikişer taneli. Hemen bu araya boşluğa geliyorum ve ikili trabzan yaparak bu sıramı da kafesli, kutucuklu daha doğrusu sırayı oluşturmuş oluyorum. 2 zincir, tığıma doladım. Geliyorum buraya, ikili trabzan. 2 zincir, tığıma doladım. Geliyorum buraya, ikili trabzan. 2 zincir, hemen bu boşluğa geliyorum. İkili trabzan. Sıra sonuna kadar bu gösterdiğim şekilde yapalım. Sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, sona doğru yaklaştım. Geliyorum artık, bakın iki zincirimi çektim. Buradaki araya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. İlk yükseldiğim 4 zincirli kısmı 1, 2, 3 sayıyorum. 3. zincirimin içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırmayla bu şekilde bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. 3. sıramı da bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Evet arkadaşlar, 4. sırada bu görmüş olduğunuz fıstıklı sırayı oluşturacağız. Yeni rengimi alıyorum. Artık batacağımız yerler bu kutucukların içleri. Şunu da içeriden yürüttüğüm için buradan hepsini kesebilirim ki temiz bir görüntü olsun. Ben genelde bayağı bir yürütürüm içinde. O yüzden sonradan keserken hiç tereddüt etmeden de keserim bu şekilde. Geliyorum. Herhangi bir kutucuktan batıyorum ve yeni rengimi alıyorum. Bir kere kilitliyorum. Yine ipimi bu şekilde döndürüyorum. 1, tekrar ipi böyle aldım. 2, böyle aldım. 3, bu şekilde alıyorum ve tığımı doluyorum. Tığımı doladım. Aynı boşluğun içerisine batıyorum. İlk ikisi, tığıma doluyorum. Yine aynı boşluğun içerisine batarak ilk ikisi, 3 tane ilmeğim var. Üçünü birden kapatıyorum. Bu sırada artık ara zincirlerimiz 3 zincir. 3 zincir çektim. Tığıma doluyorum. Hemen yandaki kutucuğun içindeyim. İlk ikisi. Tığıma doladım.
İlk ikisi, tekrar doladım. Son ikisi, hepsini birden çektim. Fıstıkları oluşturuyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Hemen kutucuğun içindeyim. İlk ikisi, tığıma doladım. Yine ikisi, tekrar doladım. İkisi, bütün ilmeklerimi birlikte kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Yan kutucuktayım. İlk ikisi, tığıma doladım. Tekrar ikisi, son kez doladım. Tüm ilmeklerimin hepsini birden kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Tığıma doladım. Hemen yan kutucuktayım. İlk ikisi, hepsini birden kapatıyorum. Sıra sonuna kadar gösterdiğim şekilde fıstıkları yapalım arkadaşlar. Sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, sona doğru yaklaştım. En sonuncusunu da birlikte yapalım istedim. Kaç zincir çekiyorduk? 1, 2 ve 3. Tığıma doluyorum. Hemen yandaki kutucuğa batıyorum. İlmeğimi aldım. İlk ikisini çıkardım. Tekrar battım. Yine ikisi. Tekrar doladım. Son ikisi. Bütün ilmeklerimi birlikte çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın burada bizim bir bağlantı noktamız var. Tepe noktasında kaydırmayla bağladım. Bir de zincir çekiyorum. İpimi de bu şekilde kesiyorum ve üçüncü sıramı da bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Şimdi artık motifimizi kareleştireceğiz. Yani bana göre 5. sırada motifimizin son kısmını örüyoruz. Şöyle göstereyim sizlere de. Evet. Zara motif bu arada. Zara motif çalışıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir boşluktan burada üçer zincirlik boşluklara çalışacağız. Tığımı takıyorum, ipimi alıyorum. Bir kere kilitliyorum ve ipimi de bu şekilde atıyorum. 1, tekrar ipimi böyle döndürüyorum. 2, bir daha böyle döndürüyorum ve 3 tane zincir. Şunu da şuradan keselim, kafamız karışmasın. Gönül rahatları kesebiliriz. Tığıma iki kere doluyorum. İlk köşemi oluşturacağım çünkü. Batıyorum. 2, 2, 2 kere de çıkıyorum. 2 kere doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum. İlk ikisi, ilk ikisi ve son ikisi. Aralarımız 2 zincir. Tekrar tığıma iki kere doluyorum çünkü ilk köşemi oluşturacağım. Yine aynı yuvanın içerisine geliyorum. 1, 2 ve 3 kere de çıkıyorum. 2 kere doladım. Yine aynı yuvadayım. 1, 2 ve 3. 2 kere doladım. Son kez aynı yuvanın içerisine 1, 2 ve 3.
Arada hiç zincirim yok. Ben zincir çekmiyorum ama sizin eliniz sıkıysa ve kasma yapıyorsa birer zincir çekebilirsiniz arkadaşlar. Benim elim biraz orta gevşek bir el olduğu için ben zincir çekmiyorum. Herhangi bir kasma bozulma da yapmıyor açıkçası. Ama dediğim gibi siz çekebilirsiniz. Hemen köşemin yanına tığıma doluyorum. Geliyorum buraya. 1, 2, 3. Tığıma doluyorum. Yine aynı noktanın içerisinde 1, 2, 3. Tığıma doluyorum. Yine aynı köşe yuvanın içerisine 1, 2, 3 kere de çıkıyorum. 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Yan boşluktayım. Geliyorum buraya. İkili trabzan yaptım. Tığıma doluyorum. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. 3 tane ikili trabzan yaptım. Üçlü grubumun yanına. Tığıma doluyorum. Yan boşluğa tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Tığıma doluyorum. Şimdi yine köşenin yanında üçlü trabzan yapmıştık. 3 kere de çıkmalı. Bir adet daha o gruptan hemen yana geçiyorum ve yapıyorum. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. Tığıma doluyorum. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. Tığıma doladım. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. Şimdi artık ikinci köşemi oluşturabilirim. Tığıma 2 kere doluyorum. Yan boşluktayım, batıyorum. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. Tığıma 2 kere doladım. Batıyorum. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. 2 kere doladım. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. 2 zincir. Tekrar tığıma 2 kere doluyorum. Yine aynı yuvanın içerisine batıyorum. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. 2 kere doladım. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. 2 kere doladım. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. İkinci köşemi de bu şekilde oluşturmuş oldum. Bakın köşeden köşeye arada 4 tane dolgu olacak. Bunun bir tanesi köşenin yanındaki üçlü trabzan, arada 2 tane ikişerli trabzanlar, bir tane daha üçlü trabzan yapıp köşemizi yapacağız. Yani köşeden köşeye 4 tane dolgu olması gerekiyor arada. Tığıma doluyorum. Şimdi köşenin yanında neydi? Üçlü trabzanlarımız var. 3 tane. Geliyorum hemen boşluğa. 1, 2 ve 3 kere de çıkıyorum. Tığıma doluyorum. 1, 2 ve 3 kere de çıkıyorum. Tığıma doluyorum. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. 3 tane üçlü trabzan yaptım. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane. Tığıma doluyorum. Yine yanına 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. 4 tane olması gerekiyordu. Şimdi bir tane daha üçlü trabzan grubu yapıyorum. 1, 2, 3 kere de çıktım. Bir kez daha 1, 2 ve 3 kere de çıktım. Tığıma doluyorum. Bir kez daha 1, 2 ve 3 kere de çıktım. 4 tane köşenin yanına dolgumu oluşturmuş oldum. Şimdi tekrar yine köşe yapacağız arkadaşlar. Mantık artık sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyecek. 2 kere doladım. Yan boşluktayım. 1, 2 ve 3 kere de çıktım. 2 kere doladım. 2 kere doluyorum. Köşe dönüşüm 2 zincir. 2 kere doluyorum ve aynı yuvanın içerisine batıyorum. 1, 2, 3 kere de çıkıyorum. 2 kere doluyorum. 1, 2 ve 3 kere de çıkıyorum. 2 kere doladım. 1, 2 ve 3 kere de çıkıyorum. Bu şekilde 3. köşemi de oluşturmuş oluyorum. Sıra sonuna kadar bu mantıkla gelelim arkadaşlar. Sıra sonunda görüşelim. Zaten motifimizi de artık bitirmiş oluyoruz. Hatta bir kere daha birlikte yapabiliriz aslında burada. Köşenin yanına ne yapıyorduk? Hemen tığıma doluyorum. 3 tane üçlü trabzan. 1, 2, 3 kere de çıkmalı. 1, 2, 3 kere de çıktım. Tekrar 1, 2, 3 kere de çıkarak 3 tane üçlü trabzan yaptım köşemin yanına. Tığımı doluyorum hemen yan tarafa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Yan boşluğa geçiyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. 4 tane olması gerekiyordu köşeden köşeye. Tekrar doluyorum. Yan boşluğa 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. 1, 2, 3 kere de çıkıyorum. Tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkıyorum. Artık dördüncü köşemi oluşturacağım. Tığıma 2 kere doluyordum. Geliyorum köşeye. 1, 2, 3 kere çıkıyorum. 2 kere doluyorum. 1, 2, 3 kere de 2 kere doluyorum. 1, 2, 3 kere de köşe dönüşüm 2 zincir, 2 kere doluyorum. Yine aynı yuvanın içerisine batıyorum ve köşemin ikinci kanadı olan 2 kere dolayıp 3 kere de çıkmalı grubumu yapıyorum ve sıra sonuna doğru bu şekilde geliyorum. Bu ortayı da kapatalım arkadaşlar. Orada görüşelim. Evet arkadaşlar, sona doğru yaklaştım. Köşemin yanına 3 tane üçlü trabzan, 2 tane grup yaptım ikili trabzanlardan. Şimdi geliyorum son köşeye 1, 2, 3 kere de çıktım. Tekrar 1, 2, 3 kere de çıktım. Bir kez daha 1, 2, 3 kere de çıktım. 3 tane üçlü trabzan yaptım. İlk yükseldiğim trabzanın Bakın buradan tepesine batıyorum, bir ilmek alıyorum ve kaydırmayla bu şekilde bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Artık motifim hazır. Bu şekilde motifimi yapmış oluyorum. Zara motifi çok kullanıyorum arkadaşlar siparişlerimde. Gerçekten güzel bir motif. Bir ara iki tane butikte çalışıyordum ve orada artık bana gına gelmişti yani <laughs> Zara motif yapmaktan. Yemin ediyordum bir daha kesinlikle ben Zara motif yapmayacağım. Asla örmeyeceğim diye. Tabii ki öyle olmuyor. Siparişler hangi doğrultudaysa müşterilerimizden ona göre hareket etmemiz gerekiyor. Bu arada ben motif kitleri de sattığım için bu motifleri yapıyorum ve elimde stokta bulunduruyorum. İhtiyacı olan, vakti olmayan arkadaşlarımız için hazırlayıp kitler halinde de satıyorum. Şimdi şey yapalım. Bunun birleştirmesini de göstereyim ben size arkadaşlar bu şekilde. Nasıl birleştireceğiz motifimizi? Geliyorum. Şimdi motifimizi sanki tekrar örermiş gibi 1, 2, 3 köşesini önce normal bir şekilde öreceğiz. Köşeden battım, ipimi aldım. Bir kere kilitledim. Şunu da şöyle döndürüyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şunu da aradan alalım böyle. Normal ikili trabzanlar yapıyorum artık. 3 tane ikili trabzan yaptım. Tığıma doluyorum. Boşluklarımın içerisine, her gördüğüm boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Normal bir şekilde örüyorum. 2 ve 3. Tığıma doladım. Yan boşluktayım. Gördüğüm tüm boşlukların içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yan boşluktayım. 3 tane ikili trabzan. Yan boşluktayım. Hemen yan boşluktayım. 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan. Tığıma doladım, köşedeyim. Geliyorum 3 tane ikili trabzan. Köşe dönüşüm 2 zincir. Tığıma doluyorum. Yine aynı yuvanın içerisinde 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve köşemi oluşturmuş oluyorum. Tığıma doluyorum. Yine aynı şekilde gördüğüm tüm boşlukların içerisine 3 tane ikili trabzan. Tığıma doluyorum. Yan boşluktayım. 3 tane ikili trabzan. Bu arada motifimin de 3 köşesini de öreceğim arkadaşlar. Tığımı doladım. Yan boşluktayım. 1, 2, 3 tane ikili trabzan. Tüm boşlukların içerisine 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan.
Doluyorum. 3 tane ikili trabzan. Köşeye geldim. Köşede ne yapıyordum? 3 tane ikili trabzan. 2 3 2 zincir. Tığıma doluyorum ve aynı yuvanın içerisine 3 tane daha ikili trabzan yaparak köşemi oluşturuyorum. Tığıma doluyorum. Yine gördüğüm tüm trabzan, pardon, tüm boşlukların içerisine 3 tane ikili trabzan yaparak şöyle göstereyim. 3 köşesini 1 2 3 köşesini öreceğim. Daha sonra diğer motifi birleştireceğim. Tüm gördüğünüz boşlukların içerisine hanım dilenci tekniği gibi 3'er tane ikili trabzan yaparak köşe noktasına kadar gelelim. Orada görüşelim. Evet arkadaşlar, köşeye kadar geldim. Hemen geliyorum, tığıma doluyorum. Köşeye önce 3 tane ikili trabzan yapacağım. Buranın boşta kalması gerekiyor üst kısmın. Şimdi artık diğer motifi birleşmeye başlayacağım. Alıyorum diğer motifimi de. İşimin yüzü bana bakıyor. Diğer motifin de yüzü bana bakıyor. İkisini de köşelerini böyle denk getirtiyorum. Tığıma doluyorum. Geliyorum arkadaki, bakın arkadaki motifin içine, köşesine 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen iki motifi sırt sırta çeviriyorum arkadaşlar. Sırt sırta çeviriyorum. Şimdi artık bunun yüzü o tarafa bakıyor. Benim motifimin yüzü bana bakıyor. Geliyorum arkadan şu şekilde tutuyorum. Bakın burada bir boşluklar var. Tığımı arkadan, bakın ipin de arkasından alıyorum. Tığımı da arkadan takıyorum. İpi aldım ve kaydırdım. Bir kere kilitledim. Tığıma doluyorum. Hemen geliyorum buradaki boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Karşıya birleşerek aslında motifimi de örüyorum. Tutuyorum. Arkadaki boşluktan tığımı taktım. İpimi aldım. Çıkarttım. Bir kere kilitledim. Tığıma doluyorum. Geliyorum burada. 3 tane ikili trabzan örüyorum. Yine tutuyorum. Boşluğun içinden tığımı aldım. İpimi çektim. Bir kere kilitledim. Geliyorum hemen buradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar arkadan taktım, geldim, bir kere kilitledim. Geliyorum hemen motifimi örüyorum. Ne yapıyorum? 3 tane ikili trabzan. Tuttum. Arkadan takıyorum. İpimi çıkardım. Bir kere kilitledim. Geliyorum burada. 3 tane ikili trabzan. Tutuyorum. Boşluktan taktım. İpi aldım. Bir kere kilitledim. Köşe noktama geldim. Köşeye 3 tane önce ikili trabzan.
Bir zincir, iki zincir çekiyorduk köşelerde. Bunun bir zincirini çekiyorum. Tutuyorum bu şekilde. Bu köşeye batıyorum. Bir ilmek alıyorum, çıkartıyorum ve sık iğne ile kilitliyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Artık bunu bu şekilde buraya bağlamış oluyorum. Tığıma doluyorum. Köşemin ikinci kanadına geliyorum burada. 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Artık bundan sonra her gördüğüm boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yaparak motifimi bu şekilde birleştirdim. Örmeye devam edeceğim. Gördüğüm tüm boşlukların içerisine 3'er tane ikili trabzan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hızlı hızlı geçeceğim, bunu biliyoruz artık ne yapmamız gerektiğini. Bu motifleri, birleştirme tekniklerini herkes biliyor ama bir kez daha ben güncel olarak çekmek istedim ve yeni başlayan arkadaşlarımız için de bir fikir olsun istedim. Yoksa bilen arkadaşlarımız var tabii ki. Köşeye geldim. Köşede ne yapıyorduk? 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, tığıma doluyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisinde 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan yaparak yukarıya doğru gördüğüm tüm boşluklara içine 3'er tane ikili trabzan yaparak şuraya kadar gelelim. Ondan sonra da burayı nasıl kapatıyoruz onu göreceğiz. Evet arkadaşlar, köşeye kadar geldim. Tığıma doluyorum. Geliyorum buraya, köşeye 3 tane ikili trabzan yapacağım. Artık üstü kapatacağım, motifimi birleştirdim. Ne yapıyorduk hemen? 2 tane zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Yine aynı noktanın içerisinde 3 tane ikili trabzan yaparak yoluma devam ediyorum. Burada görmüş olduğum bütün aralara 3'er tane ikili trabzan yapacağım. Burada bir püf noktamız var. Onu bir görelim. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Geliyorum. 3 tane ikili trabzan. Hemen yan boşluktayım. Hızlı hızlı geçeceğim. 2, 3, 1, 2 ve 3. Evet. Bakın. Buraya kadar geldim. Şimdi burada artık burayı kapatmam gerekiyor. Çünkü iki tane grubum olması gerekiyor. Geleceğim buraya. Hemen tığıma doluyorum. Geliyorum burada. Aynı boşluğun içerisinde 3 tane ikili trabzan yaparak motifimi kapatmış oluyorum.
Bir, iki tane zincir çekiyorum. Bakın bizim burada arada bir boşluğumuz var. İki zincirimi çektim. Bu araya batıyorum tığıma, ilmeğimi alıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. Bu motifimi bu şekilde burada kapatmış oluyorum. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Geliyorum burada şimdi. İkinci kanadı örmek için aynı yuvanın içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Yan boşluktayım. Gördüğüm bütün aralara üçer tane ikili trabzan yaparak şuraya kadar gelelim. Orada görüşelim. Evet arkadaşlar, sona kadar geldim. Tığıma doluyorum. Buradaki boşluğun içerisine geliyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe dönüşümüz 2 zincirde 2 zincir çekiyorum ve buradaki ilk yükseldiğim trabzanın tepesine batıyorum. Pardon. Bir ilmek alıyorum ve kaydırmayla bu şekilde bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Bu şekilde motiflerimi birbirine de bağlamış oluyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var. Şimdiden teşekkürler ediyorum ve keyifli örmeler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.